Değerli arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle veri analizi ile ilgili güzel bir soruyu birlikte çözeceğiz. Videoyu seyretmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hadi sorumuza başlayalım. Şimdi sorumuzda bir kırtasiyede bulunan boya kalemleri görsellerdeki kadar kalem alan kutularda satılmaktadır diyor. Kırtasiyede bulunan bu kutuların sayılarının kutu çeşidine göre dağılımı grafikte verilmiştir. Buna göre e, küçük kutularda bulunan toplam kalem sayısı bize soruluyor. Şimdi kıymetli arkadaşlar, daire grafiğimiz nedir? Tam açılı bir grafik olduğu için üç yüz altmış dereceye tamamlanması gerekir değil mi? doksan derece nedir? Küçük boylu kalemlerimizden oluşuyor, kutularımızdan oluşuyor. Bunun için de üç yüz altmışa tamamlanmak için ne gerekiyor değerli arkadaşlar? iki yüz yetmiş derece gerekiyor. Yani küçük kutularımızın sayısına baktığımızda, küçük kutuya şöyle yazdığımız zaman değerli arkadaşlar, küçük kutularımızın sayısını şöyle aldığımız zaman neyi göreceğiz? doksan derece karşılık geldiğini göreceğiz. Büyük kutumuzu da kaç derece karşılık geldiğini göreceğiz. Büyük kutumuzun da e, iki yüz yetmiş derece karşılık geldiğini göreceğiz değerli arkadaşlar. Şimdi sorumuza dikkat ettiğinizde neyi görüyorsunuz? on beş kutuya denk geldiğini görüyorsunuz değil mi? Büyüğün karşısında on beş yazıyor. Yani şöyle e, şunun karşısına ben ok çekeyim böyle. Bu on beş kutuya tekabül ediyormuş. Şimdi değerli arkadaşlar, iki yüz yetmiş derece on beş kutu demekmiş. doksan derece kaç kutu eder? Şimdi bunu nasıl yapacağız? yedinci sınıfa geri gidelim. yedinci sınıfta hatırlıyorsanız oran orantı konusunu e, geniş bir şekilde işlemiştiniz. Ne yapıyoruz? Aslında şunu şuraya tekrardan yazalım. iki yüz yetmiş derece on beş kutudan oluşuyor. Değil mi? on beş kutudan oluşuyor. doksan derece kaç kutudan oluşur? Şimdi burada e, açımızın değeri azaldıkça kutu miktarı da azalacak mıdır mantıken? Evet. İki çoklu kaynağı da azalıyorsa neydi bu? Doğru orantılı değil mi arkadaşlar? Şimdi doksan iki yüz yetmişin kaçta kaçı? üçte biri. Bu nedenle on beşin de üçte bir oranında aldığımızda ne yapacaktır? Ee, aslında küçük e, kutu sayımız beş adet olacaktır. Şimdi e, bir tane küçük kutumuzda gördüğünüz üzere dokuz tane kalem var. Bir kutuda bir kutuda dokuz tane kalem varsa, değil mi? Bir kutuda dokuz tane kalem varsa kıymetli arkadaşlar. beş kutuda kaç tane kalemimiz vardır? Bunun cevabını arıyoruz. Şimdi kutu sayımız arttığına göre kalem sayımız da artacaktır. Yine iki çokluğun aynı anda artışı söz konusudur. Bu da doğru orantıya bizi götürecektir. Bakın sürekli yedinci sınıf kazanımına vurgu yapıyoruz. Yani demek ki hocam e, ya soruyor ya öğrenci, işte hocam yedinci sınıftan soru çıkacak mı? Arkadaşlar çıkacak aslında. Yani sizin bu bilgiyi bildiğinizi varsayıyorlar. O nedenle sizin yedinci sınıf kazanımlarınızı da dönüp yoklamanızda fayda var. Bunu da bir dipnot olarak düşelim. Burada bir doğru orantı var. Bu nedenle bir ile beş nedir arkadaşlar? beş birin beş katı çarpı beş. O zaman dokuzun beş katını arıyoruz. Çarpı beş yapıyoruz. Ve ne yapıyoruz kıymetli arkadaşlar? Soru işareti eşittir. dokuz kere beşten kırk beş tane küçük kalem yapıyor. Bu da doğru cevabın bize D seçeneği olduğunu gösteriyor. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.